Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle beraber geldik. 25 TL vs toplam sırtımı kavuşturuyorum. Niye? Çünkü kaç TL olduğunu biliyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum kaç TL olduğunu. Hani zaten kapıştıracağız. Hadi. Hadi kapıştıralım. Kamera buradasın. Hangisi daha çok yüksek oldu diye hep bu oldu. Şimdilik topları sektireceğiz. İlk şundan basacağım. Dur ya da ayağımdan sektir. 1 2 3 4 5 6 6, pardon, gerçekten 6 oldu. Hadi sıra bundan. Şunu 2 3. Hadi şimdilik ellerimizle sektireceğiz. Sorry. Yo, dur. Bak bu sayı nasıl görüşüyor. Sıra bundan. Hadi en çok şu oldu. En çok bu top oldu. Ne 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 ne. Şimdilik topları hangisi daha çok yüksek? Dur. Şimdi toplar hangisi daha çok hangisi gol olacak diye. Bunu elimden yapacağız zaten. Dur ya da elimden yapak. Yapalım. Oldu. Şimdilik sıra bundan. Yapalım. Olmadı be. Tüh. Neyse. Şimdi hangisi daha çok yükseğe gidecek diye kapıştıracağız. Şunu bunu elimden yap ya da ayağımdan yapak bir kere. Şu yanda şuraya geldi. Sıra şimdi. Yapalım beyaz topla. Kazanan beyaz top oldu. Şimdilik hangisi, durun şimdilik. Evet arkadaşlar, hangisi basket olacak diye şey yapacağız. Sıra ilk bundan. Olamadı. İki tur var. İki tane şey hakkımız var. Toplardan.
Oldu. Sıra bunlar. Yapalım. Olmadı. Hadi. Olmadı. Ama az kalsın olacaktı. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.